Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videoyla merhaba. Bugün Kosova'dayım. Kosova'da aslında size ilk gösterdiğim heykel, belki bu adam kim diyeceksiniz. Anlatacağım yavaş yavaş. Kosova arkadaşlar, yani Türkiye ile uçuşu yaklaşık bir saat on dakika olan bir ülke ve genel olarak baktığımızda <clears throat> çok, yani ben şu an sosyal hayat olarak çok bir şey göremedim. <coughs> Ama inanılmaz bir Türk popülasyonu var. Genelde burada üniversiteye gelen öğrenciler de mevcut, gördüm. Ucuz bir hayat var. Ee, fakat ülkenin para birimi Euro ve Euro kullanıyorlar. <clears throat> Her yerde Euro geçiyor. Türk lirası bozdurabiliyorsunuz. Bu ayrıca bir bilgi olsun. Gelelim heykele. Zahir Pajaziti. Bu arkadaş ee, yani Kurtuluş Ordusu'nun komutanıydı. Arnavut kökenli bir Kurtuluş Ordusu'nun komutanı. Sırplar tarafından öldürüldükten sonra yani böyle bir anıt yapıldı kendisi için. Tipik gördüğümüz bir kahraman. Heykeli de arkamızda zaten. Genel olarak Kosova'da <clears throat> bizim her ne kadar İstiklal Caddesi kadar olmasa da uzun bir cadde var. Genelde insanlar sosyalleşmeye buraya geliyor. Gençleri buralarda görebiliyorsunuz. <clears throat> Bu insanlar da Arnavut, fakat Arnavutluk'taki yaşam farkı yani burada görünebiliyor. Arnavutluk'ta daha hayat daha bir canlı. Popülasyon var. Turist ee, daha birçok, fakat burada yani yerel turist ve bizim Türkiye'den gelen vatandaşlar var. <clears throat> Yolculuğa böyle devam ederken aslında bu insanların sosyalleştiği bir cadde. Çok fazla uzun değil. Sağda solda kafeler var. Birazdan bir tanesine gireceğim. Ortalama fiyatlara da bakacağım. <clears throat> Yani çok gelişmeyen, gelişemeyen, biliyorsunuz yaşamış olduğu siyasi politikalardan dolayı sıkıntı yaşayan, ee, arada bir sokaklarda NATO askerlerini zaten rahat rahat görebiliyorsunuz. Geziyorlar. <clears throat> Ben az önce Alman birkaç tane asker gördüm. Yani e, bu politik sebeplerden dolayı Schengen almada zaten sıkıntı yaşıyorlar. Yani biz çok yakınıyoruz ama bu arkadaşlar bizden daha beter durumda. <clears throat> Asgari ücret Ee, asgari ücret yani üç yüz euro. Ee, orta düzey bir aile, yani orta düzey bir şey beş yüz euro. Bizim ülkeyle hemen hemen aynı. Bir tek enflasyon durumu ee, bizimki kadar sıkıntı değil. Enflasyon evet yüksek ama bizimki kadar yüksek değil. Arkadaşlar şimdi buraya gelirken ya da geldikten sonra bazı mesajlar atılıyor. İşte sıkıntı var mı? Sorun var mı? Olay var mı? Savaş var mı? Hiçbir şey yok. Ya politik olaylar evet iki ülke arasında sıkıntılar yaşatabiliyor. Evet geçen hafta bir iki hafta önce bir polis öldürüldü. Bu Sırplılar tarafından. Fakat şöyle bir durum var. Yani hmm, buraya gelip tankla tüfekle dalan hiç kimse yok yani. O yüzden e, hiçbir sıkıntı yok. Sınırda da bir şey yok. Herkes rahat rahat hareket edebiliyor. Yani Türkiye'den biraz farklı görünüyor ama öyle değil. Haberlere de çok fazla inanmamak lazım. İnsanlar rahat rahat geziyor. Benim yolda geldiğimde yanında oturduğum insan Sırp'tı, Kosovalıydı. Sadece tele- televizyonların abarttığını, evet bazı çatışmaların olduğunu ama yer yer bunun olabileceğini. Biliyorsunuz yani yanı başınızdaki bir ülke sizi tanımıyorsa orada her zaman sorun devam eder. Yani bu sorun da böyle devam edecek. Ya Sırbistan tarafından tanınacak ya da tanınmayıp bir şekilde ileride bir ya Birleşmiş Milletler ya da NATO sayesinde bir çözülmeye çalışılacak. Yani olay bu kadar basit ama gayet güvenli, hiçbir sıkıntı yok. Gelebilirsiniz. Ee, Euro olduğu için bir çekingenlik oluyor ama şöyle düşünün. Yani bir Almanya ya da Hollanda'ya gitseydiniz bence bu çekingenliklerin hiçbirini düşünmezdiniz. Daha cazip geliyor insanlara. Sonuçta Kosova'da bir ülke. Gelip görülmesi gereken bir ülke. E bizim ülkemizde de Arnavut kökenli insan çok. Yani o yüzden rahat rahat gelebilirsiniz. Burada hiçbir sıkıntı yok. Bu arkadaşlar da işte e, liberalizm olmasını istiyor. Size dedim ya, Schengen için şikayet edenler bu arkadaşlar bizim gibi. Ee, ama <clears throat> durumları bizden daha vahim yani. Bizim aslında öyle yani Schengen'de çok bir vahim durum yok artık. Son zamanlarda verilmeye başlandı baya baya. Dediğim gibi ülkedeki durum şu anlık bu şekilde. Kosova genel olarak baktığımızda yani klasik bir Balkan ülkesi ee, ve insanlar burada yaşamlarını geçiriyor. Fakat e, politika inanılmaz dönüyor ve her yerde gittiğinizde yani Sırplar tarafından vurulan ya da bir şeyler olan insanları görebiliyorsunuz. Şöyle. <clears throat> Yani yolumuza devam ederken bu arada az önce bir e, heykel gördüm. O da Arnavutların ünlü bir, hani başkaldırışta ünlü bir e, şeyleri var. İskender Bey. İskender Bey burada da bir kahraman olarak geçiyor. Ben sadece bunu Arnavut, Arnavutluktaki Arnavutlar için düşünüyordum ama genel bir hem Kosova olsun hem Arnavutluk olsun tüm Arnavutlar için bir sembol haline gelmiş. Biliyorsunuz kendisi zaten Fatih Sultan Mehmet'le bir çekişmesi vardı. Ve en son e, boyun eğmek zorunda kaldı. <clears throat> Yani yolculuğa devam ederken e, şimdi ara ara sorular geliyor. Ben soruları cevaplayarak devam edeyim. İşte e, nasıl diyeyim? Hayat nasıl? Gece hayatı nasıl? Vesaire vesaire. Yani sizin ne aradığınıza bağlı, bağlı bu gece hayatından. Ama çok da fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Onunla ilgili henüz bir yere gidip görmedim. Bakalım bir akşam çıkarsam gitmeye çalışacağım ama benim amacım burada Sultan Murat Türbesi'ne gitmek, Prizren'e gitmek ve olayı tamamlamak. Arkadaşlar yolumuza devam ederken burada ayrıca bir cami göstermek istedim size. Tarihi bir Osmanlı camisi. Aslında insanları çok fazla rahatsız etmek istemiyorum içeri. Kaç, iki üç kişi var ama şöyle bir de dışarıdan baktığımızda ileride de bir bir cami ve bir kilise yan yana. Oraya doğru bir gidelim. Bakalım ne var, ne yok. Bazen böyle ülkelere geldiğimde dikkat çeken bir şey var. Ee, arabalar gerçekten çok lüks. Hani bunu hep her videomda söylemeye çalışıyorum ama arabalar lüks. Bize göre çok lüks. Vergi muhabbeti yok biliyorsunuz. Ve herkes çok rahat bir şekilde araba alıyor ve bakıyorum dikkatimi çekiyor. Yani B M W ile ya da Mercedes'te taksicilik yapanlar var. Çok fazla konuyu uzatmadan bu araba mevzusunu kapatarak Yaşar Paşa Camii arkadaşlar.
Bu Yaşar Paşa Camii'nin önemi TİKA tarafından burada ee, restore edilmiş ve buradaki Arnavut halkın hizmetine açılmıştır. TİKA'nın böyle projeleri çok var arkadaşlar. Genelde Balkan ülkelerindeki o Müslüman nüfusa hitap edebilmek için ee, böyle şeyler yapıyorlar. Aslında güzel bir şey. Ben bunu Bosna'da da gördüm. Yani gerçi e, genel olarak Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti e, bunu her ülkede yapmaya çalışıyor. Fakat bu cami gayet, gerçekten gayet güzel restore edilmiş. Hemen caminin yanında bir kilise var ama göremeyebiliriz. Biz yolumuza böyle devam ederken hamur çeşitli ya, böyle her yerin konudan konuya geçiyor gibi oluyor ama bir yerden geçiyorsunuz, bakıyorsunuz fırın var, döner var. Şöyle göstereyim. Aşina olduğunuz şeyler hoşunuza gidiyor. Hamur işi çok yani seviyorlar, yiyorlar. Çok da lezzetli. Börek yedim söylemeye sahip. Bosna'da kadar güzel olması da harikaydı. Burası sanırım Müslüman mahallesi. Çünkü her elli metrede bir cami var. Yani eski bir tabi semt olduğu belli. Burada da ayrıca bir saat kulesi. Burada hem Kosova hem Arnavutluk bayrağı mevcut. Ki biliyorsunuz zaten bu iki ülkenin birbirine karşı desteği son derece fazla. Biz yolumuza böyle devam ederken sizi biraz ee, Kosova'nın ara sokaklarında, Priştine'nin ara sokaklarında gezdirmek istiyorum. Biraz bakalım neler var. Şimdi arkadaşlar ee, bir cami var, ismini tam göremedim ama Türk ve Kosova bayrağı var. Muhtemelen ortak yapım bir çalı, ortak yapılarak açılmış. Ee, burada çok güzel bir yapı var. Kafe tarzı yapmışlar caminin içerisine. Şu şekilde. Şurada hemen T R T muhabirlerini görüyorsunuz. Orada muhtemelen bir röportaj durumu olacak. Yanlarından geçsem Türkçe konuşurken acaba bir röportaj yaparlar <laughs> diye düşündüm de.
Ben de buraya oturdum biraz eee, çay kahve içeceğim. Canım inanılmaz çay çekti. Yemeği zaten biraz kaçırdım. Şu ayarı da biraz vereyim. Şöyle rahat rahat. Yani arkadaşlar durum böyle. Burada açıkçası bir eee, yani Türk şeylerini görebiliyorsunuz. Priştine daha çok şeye benziyor. Safranbolu'ya falan benziyor. Bazı yapıları falan görebiliyorsunuz. Benim de Türk iş, e, Türk kahvem geliyor. Türk kahvem diyorum pardon. Çayım geliyor. Fermin, Fermindere, right? Fermindere. Okay. Thank you.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Bir şey değil. Eyvallah. Tabii bizim bazı sözlerimize aşinalar. Yani limon da getirmiş. <laughs> Çay gayet güzel. Muhtemelen Türk çayı. Yani Kosova'da böyle arkadaşlar. Kosova'ya da geldik gelmedik demeyiz. Ya benim açıkçası aradığım fazla bir şey yok gittiğim yerlerde. Ama e, genel olarak ben beğendim. Hmm, Türklere karşı saygılılar. Sevgililer, sevgililer diyorum. Sevecenler. Ve gayet hoşgörülüler. Birazdan gideyim biraz pazarlara bakayım. Pazar durumları nasıl? Acaba bizimki kadar renkli mi? Ki renkli gibi ben buradan görebiliyorum. Hemen arkamda bir büyük bir pazar var. Genel olarak durumlar böyle. Buraya geldiğinizde arkadaşlar cebinizde euro ya da dolar olsun. Türk lirası da geçiyor bu aralarda. Yani kesinlikle e, onda bir sıkıntınız olmasın ama her zaman döviz taşımak daha iyidir. E, ayrıca son olarak size şunun bilgisini vereyim. Videomun ilk başında söylediğim gibi hmm, geldiğinizde taksi kullanmak zorunda değilsiniz. bir A yazan otobüsler var. Onlarla direkt atlayıp geliyorsunuz. iki saatte bir. O yüzden on beş euro verip taksiye gelmeyin. Yani on beş euro bugün ne yapıyor? otuz T L desek üç kere beş on beş, elde var bir. üç kere bir dört işte. dört yüz elli T L civarı yapıyor. Hiç gerek yok. Verin iki euro üç euro o civardaydı yanılmıyorsam. Atlayın gelin. Yarım saatte gelirsiniz zaten. Durumlar bu şekilde. Yeni videolarda görüşürüz. Birazcık ben pazara ineceğim. Ne var ne yok bir bakayım. Belki hediyelik bir şeyler alabilirim. Malum insan yurt dışına çıkınca herkes bir şey istiyor. Kıramıyorsunuz. Biraz bakınacağım. Tekrar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın.